Hoş geldiniz öğretmenlerim. Nerede kaldık? Savunma mekanizmalarını konuşacaktık hatırlarsanız genel bilgisini vermiştim. Şimdi tek tek mekanizmalara bakalım. Dedim ki sayıca çok fazlalar, yüzlerce savunma mekanizması var ama biz işimize yarayanlara bakalım. Çok sık sorulanlara ve temel mekanizmalara bakalım demiştik. Şimdi birinci sırada bastırma var. Özellikle onu ilk sırada alırız çünkü Freud ona şöyle bir önem atfediyor. Diyor ki aslında bir tane mekanizma var. O da bastırma mekanizması diyor. Eğer bastırma işe yaramazsa diğer savunma mekanizmaları ortaya çıkar diyor. O yüzden en temel mekanizma ve her insanın kullandığı mekanizma olarak bastırmayı bizim karşımıza çıkarmış. Bastırma nedir? Kaygı verici durumu bilinç dışına gömme, unutma. Ama burada kasıtlı bir şey yok, yalan söyleme yok, unutmayın. Kaygı bizlerin için o kadar yükseltiyor ki meseleyi biz onu bilinç dışımıza yerleştiriyoruz hiç farkında olmadan. Bastırma ya da güdüsel unutma, kaygı verici durumu bilinç dışına yerleştirme, gönderme, gömme, ne derseniz deyin arkadaşlar. Şimdi bütün insanlar bastırmayı kullanır derken ne demek istiyor? Aslında ne için bunu söylüyor? Ölüm korkusu. Şimdi şöyle bir gerçek var değil mi arkadaşlar? Her canlı bir gün ölümü tadacak. Bütün işte mezarlıkların girişlerinde, bazen camilerde falan yazıyor. Her canlı bir gün ölümü tadacak. Evet ama bizim şöyle bir dezavantajımız var. Biz bunu bilerek yaşamak <laughs> zorundayız. Bizi yıkıma sürükleyen şey o aslında. Yani karınca da bir gün ölecek, işte çiçek de bir gün yaşamını sonlandıracak falan. Ama onlar bunun bilincinde olarak yaşamıyorlar. Bizler ise her an ölebilecekmişiz gibi yaşamak zorundayız. Bir taraftan da hiç ölmeyecekmişiz gibi geleceğimizi planlamak zorundayız. İşte bu müthiş bir kaygı yaratıyor bizde. Dolayısıyla bu ölüm meselesi konuşulduğunda ortamda genelde önce bir sessizlik olur arkadaşlar. Herkes bir o ölüm gerçeğiyle yüzleşir. Bir farkındalık başlar. Neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu falan sorgulamaya başlarız. Ama kısa bir süre sonra bazı şeyler yaparız. Mesela şunu diyebiliriz. Ya çıkışta bir kahve içelim mi dediğiniz zaman, yani geleceğe dönük bir plan yaptığınız zaman puf, o karanlık kaybolur. Üzerinizdeki kasvet dağılır. Çünkü ölüm böyle bir kasvet yaratıyor üzerimizde. Ya da arkadaşlar ölüm korkusunu bastırmak için ne yaparız? Mesela para biriktiririz. Yaşça çok ilerlemiş olmasına rağmen, paraya hiçbir şekilde ihtiyacı olmamasına rağmen deli gibi para biriktiren ihtiyarlar görürseniz lütfen onlara kızmayın. Bu ölüm korkusunun çok yoğunlaştığı anlamına geliyor. Ya da arkadaşlar ne yaparız mesela? Çocuk dünyaya getirme. Daha önce de söylemiştim, bir çocuğu dünyaya getirmek biyolojik olarak devamlılığınızı sağlayacağı için bir nevi ölümsüzlük gibi algılanıyor bizler tarafından. O yüzden bunu da biz bastırmaya örnek olarak veririz arkadaşlar. Ya da başka örnekler, ölümün bastırılmasına örnekler vermiştim.
Klişe bir örnek var biliyorsunuz, diş o hekimi olayları. İşte diş hekiminden çok korkan, gitmek istemeyen bir kişi aldığı randevuyu unutuyor. Akşam oluyor, işte akşam olmuş 7-8. Benim bugün randevum vardı diyor ama zaten o gün içerisinde gitmediği için o kaygı durumu da ortadan kalkmış oluyor. Dikkat edin, bunları bilerek yapmıyoruz, tamam mı? Hepsi birincil kazanç. Farkında olmadan kendimizi korumak için gerçekleştirdiğimiz meseleler. Ya da çok travmatik bir anımızı hatırlayamıyoruz. Bazı anları siliyoruz. Yok bizde mesela. Veya hiç sevmediğiniz birinin adını bir türlü hatırlayamıyorsunuz. Düşünüyorsun, düşünüyorsun. Neydi ya, neydi? <laughs> Böyle bir türlü gelmiyor. Sebebi arkadaşlar bu bastırma mekanizması. 2. Unutamıyor musun? İnkar et o zaman diyoruz. Yadsıma ya da inkar. Kaygı verici durumu yok saymadır. İnkar etmedir. Öyle bir şey yok deriz. Kaygı verici durumu yok sayma. İkinci isimlerini bilmeniz bence çok önemli. Çünkü bunlar farklı isimlerle de karşımıza geliyor. Sınavda da o şekilde geliyor. Lütfen dikkatli olun, tamam mı? Yadsımanın diğer adı inkardır arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Allah korusun çok sevdiğimiz birine ölümcül bir hastalığın teşhisi konsa hemen kabul ediyor muyuz? Ne yapıyoruz? Yok canım diyoruz. Ya bir yanlışlık vardır. Bir daha yaptıralım testleri. Başka bir doktora gidelim. Başka bir hastaneye gidelim. İmkan varsa yurt dışına gönderelim gibi gibi. Ta ki bütün sonuçlar bize aynı veriyi sağlayana kadar biz bir inkar sürecinden geçiyoruz ki bu güzel bir şey. Bu o acı gerçekle, yani işte ölümcül bir hastalıkla karşılaştığınızda bu evet bilincin kabul etmesinin zor olduğu bir durum. Burada işte ego kendini koruyabilmek için bir süre bunu inkar edebilir. Burada hiçbir sorun yok. Ama şu çizgiyi aştığımız anlamına geliyor. Diyelim ki bir kadın eşini kaybetmiş, yaklaşık belki 10 yıl olmuş. Fakat şöyle şeyler söylüyor. Aslında diyor eşim ölmedi. Her akşam geliyor. Beni ziyaret ediyor. Biz onunla görüşmeye devam ediyoruz. Bu artık çizginin öbür tarafını gösterir bize. Yoksa işte ilk öldüğü zamanlarda kıyafetini vermeme, odasını kesinlikle bozmama, sofraya her akşam onun için bir tabak getirmeye devam etme ilk zamanlar falan. Bunlar gayet normal. O yas süreciyle baş ederken kullandığımız bir süreç aslında yadsıma, inkar. Ya da diyelim ki bir çocuk sınavdan 100 bekliyor, 5 almış. Olamaz hocam diyor, imkansız diyor, ben 100 bekliyorum, full kağıt verdim filan. Ne yapıyor bakın, bu o kadar beklemediği bir durumla karşılaştı ki 100 beklerken 5 almış. Orada bir kesinlikle böyle bir şey olamaz ifadesi bizi yadsımaya götürmeli arkadaşlar. Gelelim gerileme, regresyon. Şimdi bunun bir tane kitabi tanımı var, bir tane de benim aklımdaki tanımı var. Önce kitabi tanımı vereyim ama benim aklımdaki daha kısa ve çok daha akılda kalıcı.
Kişinin içinde bulunduğu gelişim döneminden önceki dönemlere ilişkin davranışlar yapmasıdır. Yani ben ne diyorum kısaca? Çocuksu davranmadır. Bir insan çocuksu davranıyorsa geriliyordur. Hatırlayın, dil gelişiminde, dil gelişimini etkileyen faktörlerde kardeş kıskançlığı meselesi olursa o şakır şakır konuşan çocuğunuz bir anda kardeşi gibi davranmaya başlayabilir demiştim. Emeklemeye başlayabilir, alt ıslatma geri gelebilir, parmak emebilir, işte kendini ifade ederken ağlayabilir falan demiştik ya. Orada da vardı gerileme mekanizması. Bu tam olarak bir çocuksu davranma meselesidir. Kitabi tanımınızı kitabınıza yazdım. Oradan bakın. Ben şimdi kısa tanım yazacağım size. Çocuksu davranma. Şimdi taklidini yapamayacağım. Çok da hoşlandığım bir şey değil ama anlatınca siz anlayacaksınız. İşte genç bir kızın işte sevgilisine istediği bir şey yaptırabilmek için, onu bir konuda ikna edebilmek için öyle bebek gibi konuşması, çocuksu konuşması çok <laughs> hoşlanmıyorum dediğim gibi. Ama orada bir gerileme var. Niye yapıyor bunu? Bir ihtiyacı var, onu karşılayacak değil mi? İşine yarayacak çünkü. Biz mekanizmaları bir yerde işimize de yaradığı için, bize mutlu ettiği, belki de rahatlattığı için de kullanabiliyoruz. Ya da arkadaşlar sorularda görürseniz ağlama. Mutlaka notlarınızda hemen kitabınızda altını çizin. Ağlama gerileme mekanizmasına örnektir. Diyeceksiniz ki hocam hepimiz ağlıyoruz. Normal zaten ağlamak da kötü bir şey yok ki. Ağlamak çok da rahatlatıcı bir şey değil mi aynı zamanda? Sadece çocuklar mı ağlıyor? Yok, bazen bizler de ağlayabiliyoruz. Çok normal. Bazen kaygı çok yükseliyor. İşin içinden çıkamayacak hale geliyoruz ve ağlayarak, gözyaşlarımızı akıtarak böyle bir kısa süreli rahatlamaya geçebiliyorsunuz. Burada daha çok tabii çocuklar üzerinden ele alıyoruz ama bizler için de mümkündür. Mesela istediği olmayan bir çocuk ne yapıyor? Ağlıyor isteklerini elde etmek için. Ne yapıyor? Çocuksu davranmış oluyor. Burada da şöyle söyleyeyim. Yetişkin birisinin bir sorunu olduğunda, bir isteği olduğunda bunu konuşarak ifade etmesini bekleriz ya. O yüzden ağlamak çocuksu bir eylem olarak tanımlanıyor. Anlaştık mı? Sorularda gördüğünüzde ağlama varsa gerilemeye gidin. Bir şey daha var. Küsme. Ya hocam diyeceksiniz bu ne? Her şey var. Normal savunma mekanizmalarını hepimiz kullanıyoruz demiştik. Küsmek neden gerilemedir? Yine aynı meseleden bir yetişkinin herhangi bir sorunu varsa oturup karşısındakiyle konuşarak bunu çözmesini bekleriz. Küsmek çocuksu bir eylemdir. Hatta böyle konuşmalarımızda çok söylemez miyiz? Çocuk gibi ağlama be deriz değil mi? Ya da ya sen çocuk musun niye küsüyorsun gel otur konuşalım deriz. Yaşlılarda da çok görüyoruz değil mi? İleri yaştaki insanlarda küsme, kırılma, alınganlık, böyle konuşmama falan filan. Çocuksu davranma. Zaten yaşlılığa hep ne derler? İkinci çocukluk. O şekilde düşünün. Gerileme de bu şekilde arkadaşlar. Karşı tepki geliştirme. <laughs> Bu da çok ilginç, güzel bir mekanizma.
Duygunuzun tam tersini yansıtıyorsunuz. Mesela çok mu seviyorsun? Sevmiyormuş gibi yapıyorsun. Hiç mi sevmiyorsun? Çok seviyor gibi yapıyorsun. Korkuyor musun? Hiç korkmuyor gibi davranıyorsun. Diyeceksiniz ki hocam bu riyakarlık değil mi? Değil. Burada bir insan neden böyle davranır? Onu düşünelim mi beraber? Karşıt tepki geliştirme neden bir savunma mekanizmasıdır? Mesela siz çok sevdiğiniz birine neden hiç sevmiyormuş gibi davranırsınız? Düşünün. Mesela ilkokul çocuklarında çok görürüz ya, öğretmenim saçımı çekti, öğretmenim bana şöyle yaptı falan filan. Halbuki o saç çeken, zarar veren çocuk hoşlanıyordur ama böyle gösteriyordur. Neden böyle yaparız? Bir, reddedilme korkumuz olabilir. İki, kaybetme korkumuz olabilir değil mi? Çok sevdiğimi gösterirsem şımarır ve beni bırakır diye düşünebiliyoruz. Ve yapıyoruz böyle şeyler, inkar etmeyin, hepimizde var bunlar. Ya da mesela bir iş yerinde küçücük bir odada mesela işte 10 metrekare bir odanın içerisinde beraber çalıştığınız arkadaşlarınız var ve hoşlanmıyorsunuz onlardan. Ama her gün o işe gidip o masaya oturup çalışmak zorundasın. Sen şimdi hiç sevmediğini sürekli düşünürsen, zihnin sürekli bununla meşgul olursa oraya oturup nasıl çalışacaksın? Dolayısıyla ne yapıyoruz? Sevmiyoruz, hoşlanmıyoruz ama çok seviyormuşuz gibi. Abartılı böyle sevgi gösterilerinde falan bulunabiliyoruz. Bir sahtelik söz konusu olabiliyor. O mekanın içerisinde, o ortamın içerisinde kalabilmek için aslında bu davranışları yapıyoruz. O yüzden bir riyakarlık olarak düşünmenizi istemem. Ya da yine bir Türk filminden size örnek <laughs> vereceğim. Edison'la Türkan Şoray'ın böyle bir sahnesi vardı. Edison Türkan Şoray'a aşık. Türkan Şoray da aslında ondan hoşlanıyor ama çaktırmıyor işte şımarması falan diye. Ondan sonra Edison buna çiçek getiriyor. Bir buket gül getiriyordu galiba. Türkan Şoray da alıyor çiçekleri Edison'un kafasına geçiriyor. Sonra arkasını dönüyor. Kamera ona zoom yapıyor yüzüne ve Türkan Şoray mutlu, nasıl gülüyor? Çok hoşuna gitmiş aslında ama gitmemiş gibi <laughs> davranıyor. Ya da son bir örnek vereyim. Evinize misafir geldi. Uzunca saatlerdir de oturuyor ve siz de artık yorgunsunuz, bir an önce gitsinler diye böyle gözlerine bakıyorsunuz falan. İşte yüzünüzü falan da asmaya başladınız hafiften. Sonra misafir dedi ki biz artık yavaş yavaş kalkalım. Ne diyoruz orada? Aa, nereye gidiyorsun, dur ya ne güzel oturuyordun. Daha saat erken, bizde kalsana falan <laughs> diyoruz değil mi? Hepimiz yapıyoruz. <laughs> Hepimizi yakaladı bu örnek. Hissedilen duygunun tersini gösterme. Ya da şöyle bir örnek vereyim size. Çocuk gece vakti bir mezarlıktan geçmek zorunda ama deli gibi de korkuyor. Fakat da geçmek zorunda, tamam mı? Ne yapıyor geçerken? Hiç korkmuyormuş gibi davranıyor. Islık çalıyor, şarkı söylüyor, sanki çok eğleniyormuş gibi o mezarlığın içerisinden geçene kadar bu davranışları yapması bizi karşıt tepki geliştirmeye götürür. Benim de öyle karanlıkla ilgili şeylerim, <laughs> fobik durumlarım var arkadaşlar. Artık yok da. Ben de öyle yapıyordum mesela, karanlıkta bir yerde yürümek zorundaysam işte ıslık çalardım, şarkı söylerdim, konuşurdum ses olsun diye. Karşıt tepki geliştirme.
Gelelim telafi ya da ödünleme. En sevdiği, en çok sorduğu mekanizmalardan bir tanesi ÖSYM'nin. Telafi şöyle. Sanıyorum ki birçoğunuz telafi şöyle biliyorsunuz. Kişinin eksik olduğu bir alanda alanla ilgili eksikliğini başka bir alanda başarı yakalayarak telafi etmesi. Yani X alanda eksiğim var, Y'de bunu kapatayım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu tanım kısmen doğru olmakla birlikte tamamen doğru değil. Çünkü kişi eksik olduğu alanda çalışarak da telafi yapabilir. O yüzden lütfen burada genel bakmanızı istiyorum ve ben tanımı şöyle yazıyorum. Kişinin yetersiz ya da eksik olduğu bir alanı aynı ya da farklı alanda ödünlemesi, telafi etmesidir. Örnek vereyim size hemen birazcık. Genelde klişelerden başlayalım. Dersleri çok iyi olmayan, notları düşük bir öğrencinin okul futbol takımının kaptanı olması. Akademik yetersizlik var, sporda bu başarıyı elde ederek telafiyi yaptı. Ya da şöyle şeyler de olabilir. Dersleri pek iyi değil, notları düşük, gidip çete reisi oluyor. <laughs> Okuldaki bir çetenin lideri. Bu da bir telafi arkadaşlar. Telafi her zaman olumlu sonuçlanmak zorunda da değil, onu söyleyelim. Ya da böyle size bir örnek vereyim. Hatta sınavda da buna benzer bir soru gelmişti. Çocuk derste resim yapıyor arkadaşlar. Öğretmen de geliyor, resmine bakıyor. Çok kötü, çok beceriksizsin falan diyor çocuğa. Çocuk da buna takılıyor arkadaşlar. Çok çalışıyor, çabalıyor ve ileride ünlü bir ressam oluyor. Bunu sormuştu ÖSYM. Bu bir telafi mekanizmasıdır. Eksik olduğumuz alanda çalışarak da bunu kapatabiliriz. Aklınızda bu şekilde bulunsun. Mesela işte Messi'yi bilirsiniz, dünya ünlü bir futbolcu. İlk seçmelere gittiği zaman bundan futbolcu olmaz deniyor değil mi Messi'ye? Ama ne yapıyor Messi? Çalışıyor, çabalıyor ve ne yaptı? Dünyanın en ünlü futbolcularından birine dönüştü. Bu da bizim için bir telafidir arkadaşlar. Yine aklıma bir film geldi. Siyah Kuğu, Black Swan. Mükemmel bir film. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok güzel psikolojik açılımları var. Orada mesela başrol, siyah kuğu rolünü, birinci kuğu rolünü almak isteyen Natalie Portman var. Ne yaptı? İşte onu yetersizlikle sürekli hocası şey yapıyordu, gaza getiriyordu, ters psikoloji yapıyordu bir taraftan. O da bunu takıntı haline getirmişti. Gece gündüz çalışa çalışa en sonunda başrolü almıştı ve çok iyi bir performans sergilemişti ama ruhsal olarak ciddi yaralanmaları vardı. O geldi aklıma. Telafiyi böyle düşünün arkadaşlar. Ya da çocuğu olmayan bir kadının veya çocuğunu işte erken yaşlarda kaybetmiş bir kadının işte bir kreş açması, kendini tamamen oraya vermesi, çocuklarla çok fazla ilgilenmesi, o eksiğini kapatmaya çalışması gibi. Ya da dış görünüş olarak kendini, eksiklik demeyelim de çocuk olmayı yanlış söyledim belki. Kendini yetersiz hissediyor ya, duygusal anlamda eksiklikten bahsediyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Ya da diyelim ki işte fiziksel olarak kendini çok beğenmeyen birisinin dış görünüş olarak işte akademik alanda çok ciddi başarılar elde etmesi gibi gibi. Maslow'un hayat hikayesinde vardı bu, bahsetmiştim. Arkadaşları ona sürekli çirkin çirkin diyordu. O da gidip <laughs> akademisyen olmuştu.
Gelelim yansıtmaya. Yansıtma çamur atma demek arkadaşlar. Kişinin kendi sahip olduğu duygularla yüzleşememesi, bunu kabul edememesi ve sanki başka insanlarda bu duygular varmış gibi davranması. Kişinin kendi duygu ve düşüncelerini başkalarına yansıtması, projekte etmesi. Genellikle de kabul etmek istemediğimiz, yüzleşmek istemediğimiz tabii ki duygu ve düşüncelerimiz var. Mesela bir apartmanda düşünün, işte komşular toplanıyor, haftada bir, belki ayda bir, neyse. Bir tane kadın hiçbir toplantıya gitmiyor. Niye gitmiyorsun diyorlar. O da diyor ki aman diyor gidip ne yapacağım diyor. 2 dakika oturuyoruz, hemen kalkıyoruz, arkamızdan konuşmaya başlıyorlar. Herkes dedikoducu diyor. Halbuki apartmanın bir numaralı dedikoducusu o. Herkes <laughs> bunu biliyor ama o kendinin farkında değil. <laughs> Yansıtmanın bence en trajik tarafı bu. Kendimizin farkında değiliz ama dışarıdan herkes bizi görebiliyor. Burası biraz sıkıntılı. Ya da sürekli yalan söyleyen birinden aman herkes de yalancı olmuş, kimseye de güven yok falan demesi. Bunlar yansıtma mekanizması olarak aklınızda kalsın. Çamur atma, suçlama, tamam, o şekilde düşünün yansıtmayı. Yön değiştirme sıklıkla karşımıza çıkan mekanizmalardan bir tanesidir. Kişinin bir duyguyu gerçek nesnesine değil başka bir nesneye yönlendirmesidir. Bir duygu diyorum çünkü her zaman öfke olmak zorunda değil. Evet, genellikle sorularda öfke olarak karşımıza çıkar. Klişe yine örnekler var. İşte patronuyla tartıştı, öfkeliydi. Telefonda eşiyle konuşuyordu, ona bağırdı. Ya da anne işte babayla tartıştı, ona bir şey söyleyemedi, döndü çocuğa bağırdı. Hatta böyle bir görsel var, görmüşsünüzdür belki. İşte baba anneye bağırıyor, anne çocuğa bağırıyor, çocuk oyuncak ayısına bağırıyor. Böyle bir silsile var, çok da nahoş bir görüntü aslında ama orada bir mesela yön değiştirme görüyoruz. Veya telefonda biriyle konuşuyorum, beni inanılmaz sinirlendirdi. Hiç de bir şey yapamıyorum, telefonu duvara fırlattım. Mesela bu bir yön değiştirmedir bizim için. O yüzden hani hep böyle öfke gibi anlatmak istemiyorum da başka duygular da işin içerisine girebilir diyorum. Mesela dedikodu sınavda geldi. Dedikodu yapmak yön değiştirme mekanizmasına örnektir dedi ÖSYM bir seçenekte ve doğru. Rahmetli Engin Geçtan hocamızın kitabında var bu arkadaşlar. Dedikodu yapmak neden yön değiştirme? Çünkü o kişinin kimin dedikodusunu yapıyorsanız artık o kişiye konuşmayıp duygunuzu düşüncenizi söylemeyip hop onun arkasından dönüp başka birine konuşuyorsunuz. Yani duygu yön değiştirmiş oluyor. Anlaştık mı? Bu bir kişi olabilir, bu bir eşya olabilir. Yön değişen mesele. Diyelim ki eski sevgilinizin ya da eski eşinizin eşyaları kalmış evinizde. Fotoğraflar olabilir, kıl kıyafet bir şeyler olabilir. Ona da çok kızgınsınız hala. Onun fotoğraflarını kesip kıyafetlerini parçalamak. Mesela bir yön değiştirme mekanizması olabilir yine. Anlaştık mı? Yazalım. Duygunun ki çoğunlukla öfkenin arkadaşlar, onu da parantez içinde yazalım. Çoğunlukla öfkenin gerçek kaynağına yönelmemesi, başka bir nesneye, bu bir kişi olabilirmiş, bu bir eşya olabilirmiş, yönelmesidir. Şimdi Engin hocamızın kitabındaki bu dedikoduyu sorduğu için ÖSYM, ben hep söylüyorum, sizlere de aktarayım arkadaşlar. Belki bu da gelebilir. Mesela düşünelim, fobiniz var mı? Fobi. Korku demiyorum, fobi. Hani gerçekten düşünmekte çok zorlandığınız, aklınıza geldiğinde böyle tüylerinizin diken diken olduğu, hani bırakın karşılaşmayı, düşünmek bile istemeyeceğiniz türden şeyler. Düşünün mesela, vardır mutlaka. Genelde ben derslerimde sorarım. Karanlık. <laughs> Ben zaten hemen kendimkini söylüyorum. Karanlık, derin su mesela. Ya da işte yükseklik, börtü böcekler, bir sürü şey olabilir. Kapalı alan, asansör, dar alan falan mesela bunlar. Kedi, köpek, bu tarz şeylerle çok karşılaşıyorum, söyleniyor. Şimdi bu fobiyi neden ele aldım? Çünkü şöyle bir şey var. Mesela karanlık. Bana ne yapabilir ki karanlık? Eli yok, kolu yok, ağzı yok, hiçbir şey. <laughs> Bana hiçbir şey yapamaz. Karanlık değil mi? Ama benim ölüm korkumu tetikliyor. O yüzden. Mesela kapalı alan, asansörün içinde kalmak istemiyorum. Neden? Ne olabilir ki kalsan? Bir şey olmaz ama asansör düşerse ölüm olabilir işin ucunda. Dolayısıyla tabutla ilişkilendiriyoruz bu kapalı alan meselesini, dar alan meselesini. Yani Engin hocamız diyor ki bizim fobi olarak tanımladığımız birçok şey, yani fobi diye tanımladığımız durumların altında ölüm korkusu var diyor. Biz ölümden korkuyoruz demiyoruz da karanlıktan, kediden, köpekten, asansörden, yüksekten korkuyoruz diyoruz diyor. Mesela yılan korkusu değil mi? Çünkü beni sokarsa zehirli ölebilirim. Eninde sonunda işin ucunda ölüm olduğu için ölüm yerine başka bir nesneyi işaret ettiğimizde fobilerde bu da yön değiştirme oluyor. Notunuzu alın arkadaşlar, karşınıza çıkabilir. Tamam mı? Fobiler. Ölüm korkusunun başka bir nesneye yönelmesi. Bu da şurada dursun. Sınavda sorulur belki. Teşekkür edersiniz. <laughs> Hiç çıkmadı daha. Devam. Ne var sırada? Yüceltme. Yüceltmeden kısmen bahsettim arkadaşlar. Cinsellik ve saldırganlığın toplumun onaylayacağı forma gelmesi demiştik. Mesela işte şiddet var içimde. Cerrah olabilirim, kasap olabilirim, boksör olabilirim, işte ne bileyim başka karateyle falan ilgilenebilirim, dövüş sporlarıyla ilgilenebilirim gibi. Ya da cinayet romanı yazarım. <laughs> Mesela bu da bir yüceltmedir. Cinselliğin yüceltilmesi olarak da genellikle bedeni teşhir etme karşımıza çıkar. Ya da özellikle işte plastik sanatlar dediğimiz sanatlarla ilgilenme, heykel, resim falan gibi. İşte nü tablolar yapma mesela, bu onunla ilişkilendirilebilir. Ya da Mankenlik mesela, öyle düşünelim. Şöyle bir kurgu yapayım, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bulunduğunuz ilde dışarıya çıksanız, yolda öyle günlük işte bikiniyle, mayoyla, topuklu ayakkabı, makyajla falan gezen insanlar görsek bunu normal karşılamayız değil mi bir toplumda? Birçok gerekçesi olabilir ama bunu normal karşılamıyoruz. Fakat şöyle bir şey dese yaşadığınız belediye, Türkiye'de bir ilk, hizmette sınır yok. İşte bulunduğunuz şehrin meydanına dev bir podyum kurulacak ve o senenin yılbaşında Victoria's Secret'ın melekleri var biliyorsunuz. Onlar her sene yürüyüş yapıyorlar. Bu yürüyüşü Türkiye'de burada yapıyoruz deseler, bir önceki örnekte ayıpladığımız, belki şiddet uyguladığımız insanları gidip en önden alkışlarız, görmek isteriz, izlemek isteriz. Çünkü mesleğe dönüşmüş oldu değil mi? Mankenliğe dönüştü. Yani bir statü eklediniz. Freud'a göre yüceltme en sağlıklı mekanizmadır. Her zaman olumlu sonuçlanır. Hem bireysel açıdan hem toplumsal açıdan. Mesela içimde birilerini kesip biçme arzusu var. Şimdi bunu yaparsam bunun hem bana hem topluma zararı var. Ama cerrah olduğumda öyle mi? Hem çok saygın bir mesleğim oluyor, hem ekonomik olarak çok iyi bir yerde oluyorum, hem insanlar bana çok teşekkür ediyor, topluma çok faydalı bir şey yapmış oluyorum. Hem de o kesme biçme meselesini halletmiş oluyorum. Dexter hatırlayın arkadaşlar, orada da buna benzer bir şey vardı. Dolayısıyla yüceltme, cinsellik ve saldırganlığın toplumun onaylayacağı hale getirilmesi diyoruz. Bir çeşit kıyafet giydirme, kılıf giydirme, öyle sunma, öyle düşün. Ama temeldeki arzular hala devam ediyor. Orayı kaçırmayalım yüceltmede. Gelelim mantığa bürümeye. En büyük mekanizmalardan bir tanesi. İçinden onlarca mekanizma doğuruyor. Ben hangileri olduğunu size söyleyeceğim anlattıkça. Ve birçok ismi var. Hepsini bilmeniz lazım. Mantığa bürüme diyebilir. Bahane bulma diyebilir. Neden bulma diyebilir. Rasyonelize etme, yani mantıklı bir nedene bağlama. Usa vurma, akla uydurma, ussallaştırma gibi birçok ismi var. Lütfen hakim olmaya çalışın. Mantığa bürüme deyince benim aklıma hep ne gelir biliyor musunuz? <laughs> Yine bir film söyleyeceğim. <laughs> Banker Bilo filminde Şener Şen'in repliği. Her seferinde işte yakalanıyordu ve ne diyordu? Yaptım ama sor bir hele niye yaptım diyordu değil mi? Ve her seferinde de İlyas Salman'ı bir şekilde ikna ediyordu. Biz mantığa bürümede şunu yaparız. Bir hatamız, bir yanlışımız vardır. Bunu kabul ederiz ve bunu mantığa uygun bir gerekçeyle, kendimce mantıklı gerekçelerle açıklamaya çalışırım. Özellikle kendimce mantıklı diyorum çünkü size mantıklı gelmesine gerek yok. Sonuçta mekanizmayı ben kendim için kullanıyorum değil mi? Mesela işte alkol bağımlılığı olan birisinin bundan vazgeçmek için defalarca denemeler yapması, tedavi olması ama bir türlü kurtulamaması durumunda şunu demesi, aman rakı içen öldü de su içen ölmedi mi demesi ve alkol tüketmeye devam etmesi bizim için mantıksız olabilir ama onun için gayet mantıklı, rahatlatıcı ve eylemi sürdürmesine yardımcı olan bir gerekçedir. Tamam mı? Biz öyle bize mantıklı gelmesini beklememeliyiz. Ya da Çocuklarına sürekli şiddet uygulayan bir ebeveyni eleştirdiğiniz zaman ya evet dövüyorum ne var? Ben onları onların iyiliği için dövüyorum demesi bir mantığa bürümedir. Ya da işte atın ölümü arpadan olsun falan atasözleriyle çok karşımıza çıkıyor. Yani mantığa bürüme kısaca şudur. Hatamı bilirim ama bunu mantıklı, kendimce mantıklı bir gerekçeyle açıklayıp aklıma uydurmaya çalışırım ki o beni rahatlatsın. Şöyle yazalım. Kişinin hatasını kabul etmesi ve bunu kendince mantıklı bir gerekçeyle açıklaması. Tam burada şunu duyuyorum. Hocam ben yansıtmayla çok karıştırıyorum ya <laughs> diyorsunuz değil mi? Çok basit bir farkı var. Yansıtmada ben kabul etmiyorum bende olduğunu. Ben yalan söylüyorum ama yok diyor ben çok dürüst bir insanım, onlar yalancı diyorum. Burada ise sana yalan söyledim ama sor bak neden yaptım bunu diyorum. Yani kabul ediyorum ve buna gerekçe uyduruyorum. Tamam mı? Sınavda sorularda lütfen dikkat edin. Çok keskin bir ayrım var aralarında. Karıştırmamaya çalışalım arkadaşlar. Evet. Daha mekanizmalarımız devam edecek ama şimdilik bu videoyu isterseniz burada tamamlayalım. Bir sonraki videoda kalan mekanizmaları örnekleriyle birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.